Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nightmare Golden Freddy. Bugün size Unburun Lun Burunt Animatronics'leri yapacak bizim adam. Un Unburunt, evet öyleymiş. Ne yaptığını anlamayan tek ben miyim? Adam yapıyor. Adam yapıyor gerçekten işini. Bu adam yapıyor. Korkunç oldu Chica. Öyle bir yaptı ki adam gözlerini bembeyaz. Ben de isterseniz yapmaya çalışacağım bunları. Böyle ben de işte gözlerini gözlerini sileceğim. Güzel bir fikirmiş aslında, yapabilirim. Video fikri bulamayınca ben yaptı adam. Vay. Helal bizim adama. İsterseniz gidip abone olabilirsiniz. Alexander bin ay yüz otuz üçe isterseniz abone olup abone olabilirsiniz yani. Ama bana da abone olun. İyi seyirler demeyi unutmuştum. Siz iyi seyirler demiş gibi düşünün. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beni tercih ettiğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.